Futbol son yıllarda tarihin en hızlı dönemlerinden birine girdi. Burada çok önemli bir istatistik var: sprint. Sprint tam olarak yirmi beş kilometre bölü saat hızda yapılan veya bunun üzerindeki hızlarda yapılan koşular anlamına geliyor. Premier Lig takımları artık iki bin yirmi beş yılında altmış dakika başına iki yüz kırk metre sprint mesafelerine ulaşabiliyor. Bu iki bin on sekiz yılında yüz doksan sekiz metrelerdeydi. Sizlere sprint ile ilgili daha fazla bilgi vermeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Araştırmalara göre sprintlerin yüzde doksanının beş saniyeden daha kısa sürdüğü gözüküyor. Bu da artık futbolda uzun sürdürülebilir hızdan daha çok ani, patlayıcı, tekrarlanabilir sprintlerin öneminin arttığını gösterir. U E F A'nın profesyonel maç analizinde yapmış olduğu bir istatistik var. Oyuncular ortalama maç başına on bir tane sprint atıyor. Bu sprintler karşılığında ise iki yüz kırk metre mesafe kat ediyor. Tabii ki bu yeterli bir veri değil. Bilim bu sprintleri kategorileştiriyor. Örneğin derin koşu sprinti, savunmaya dönüş sprinti, pres sprinti, kontratağa çıkarkenki yapılan sprintler gibi. Bunların antrenmanları da farklı oluyor. Modern futbol artık oyuncudan en az sekiz on kez maksimum hıza çıkmasını bekliyor. Bu da demek oluyor ki tek hızlı sprint fark yaratmaz, tekrarlanabilir sprint dayanıklılığı fark yaratır. Bugün futbol hiç olmadığı kadar hız ve patlayıcı güç üzerine kurulu. Maç boyunca tekrar tekrar hızlanabilmek, bu sprintleri doğru zamanda yapabilmek ve taktikle bağdaştırmak buradaki en önemli mesele haline geliyor. Bu verileri kısaca şöyle özetleyebiliriz. Geleceğin futbolcusu en hızlı olabilen değil, en sık hızlanabilen futbolcu olacak. Peki bu konu hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.